Arkadaşlar yani ponçikler, videomuza başlamadan önce e, ses geldiği için özür dilerim. Yine salondayım. Yani televizyon sesi gelebilir. O yüzden özür dilerim. Neyse, yeni dizimize başlayalım. Bu arada e, tekrar bir tane daha duyurum olacak. E, buradaki ev niye size e, öbür filmden gelmiş olabilir. Yani bir tane film çekmişim ama belki yayınlamamıştımdır. Belki yayınlamıştımdır. Yani ben çektiğimi hatırlıyorum. O yüzden yani özür dilerim. Ben burayı biraz değiştirdim gördüğünüz gibi. Neyse, böyle yaptım. E, şimdi başka bir film için yaptım bunu. Neyse, devam edelim. Bunun zaten bazı bölümleri biraz daha gelecek. Şimdi başlayalım. Başlayalım. Şunu da yazdık mı? Oldu. Neyse, annem de pazara gitmişti zaten. Yani markete gitmiştim. Ben ona pazar diyorum bazen. Neyse, babamı e, çağırayım da gelecek mi ne zaman onu söyleyeyim. Baba, baba. Efendim kızım. Baba şey gelecek mi? Hani vardı ya. <clears throat> e, Ceren vardı ya, gelecek mi? Bu arada yanlışlıkla Ceren dedim, özür dilerim. Onun adı Gökçe'ydi adı. Neyse, başlayalım. Gökçe gelecek mi baba? Bunun adı Ceren. Tamam mı arkadaşlar yani? Yani ponçikler. Benim adım şu an bu oynamayan karakterin adı Ceren. Ee, o gelecek olanın adı da neydi? Gökçe. Baba Gökçe gelecek mi? Aynen gelecek kızım. Biraz bekle gelir. Tamam. Ben odamdayım. Tamam. Dersini yaptın mı? Annem markette. Yaptım baba da bir tane soru vardı, onu anlamamıştım ama annem gelince yaparım. Tamam, annem markette gelir zaten bir yarım saat sonra. Aynen, tamam baba. Baba kanalı değiştirsene, ben de biraz televizyon izleyeyim. Tamam anne baba. Şunu koyayım mı? Koy baba. Ya baba çok kötüymüş bu, koyma. Tamam. Tamam. Tamam, bu kalsın baba ya. C D alacağız değil mi yine? Evet alacağız kızım, niye almayalım ya? Anne söyle alsın marketten. E, telefon şarjda. Aynen tamam. Ben başka bir zaman söyleyeceğim.
Evi terk eden sizsiniz aslında.
Of ya. Sıkıldım. Tamam, birazdan gelir. Of tamam, ben odamdayım. Üf, acaba biraz banyoya mı girsem? Aynen gireyim ya. Niye girmeyeyim ki acaba? Üf. Şuradan gireyim. Açayım suyu. Hmm. Ay dur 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 Hemen şunu da alayım. Bu da saç yumuşatıcım. Saç yumuşatıcım azıcık şuraya koyayım. Hmm. Hmm, çok güzel. Çok güzel oldun. Tamam. Şimdi biraz saç yumuşatıcımdan da dökeyim. Saç yumuşatıcı. Tamam. Çıktım. Öf, şunu da tam yerine koyayım. Tamam. Öf, suyu da kapatayım. Kapatmadım. Tamam. Zaten bu kıyafeti de daha yeni e, giyinmiştim. O yüzden pis değil. E, şimdi biraz elimi yüzümü yıkayayım ya. Sabah yıkamamıştım. Sabun dökelim elimize. Dişimizi de fırçalarız ama birazdan. Açılsın musluk. Tamam. Tamam. Elimizi kurulayalım. Tamam. Şimdi dişimizi fırçalayacaktık. Önce şey açalım. Islattık. Diş macunu dökelim. Tamam. Şimdi fırçalayabilirim.
Şu anda sizin yanınızda mı yoksa Sedef Hanım'ın yanında mı?
Ay. Oyun krampa mı girdi? Bir dakika arkadaşlar. Hmm. Hmm, çık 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 çık. Hmm, çok güzel oldu.
Boşanmak istiyor musunuz beyefendi?
Hmm, şimdi biraz e, ay ay ay.
Yalan konuşma.
Tamam. Elimde kurulayım. Ay suyu açık bıraktım ya. Su da yok. Boş ver. Açıyoruz. Boş ver. Baba. Efendim kızım, ne oldu? Baba biraz para alabilir miyim? Al tuvalet kağıdını da. Tamam.
Tamam. Reklamlara gideceğim. Reklamlardan sonra bu çocuk sorusunu da.
Baba e, yirmi lira aldım. Tamam hani babam. otuz lira alabilir miyim peki? Al, kaç lira alacaksın al. Bitmiyor zaten. Tamam, bu okul harçlığım olur, bu da okul harçlığım olur. Toplam e, bir dakika saymam lazım. elli lira okul harçlığım var. Zaten bayağı bir pahalı her şey. Bunları da her gün okula tek tek götürürsem olur. on lira, on lira, on lira, on lira. Bir tane brownie bile on altı liraya. Neyse. Ee, oturayım biraz burada. Şunu da şuraya koyayım.
Ay buraya. Ee, arkadaşlar iki dakika videomuzu bölüyorum. Ben daha kıyafetlerini harcamadım. Yani kıyafetlerini koymadım ama e, ben onun yerine şu anlık bunu koyacağım. Söyleyeyim. Neyse başlayalım. Ha, şuradan şöyle alayım koyayım. Ay yanlışlıkla bunu da kapattım. Neyse oturayım. Babacım hadi gelmiştir. Baba gelmedi ya. Yoksa kapı çalar. Tamam ya öyle oturayım. Din don, din don. Aa şey geldi. Gökçe geldi, Gökçe. Aa, hoş bulduk. Hoş geldin. Hadi gel bakalım içeri. Geldim. Kapıyı da kapatayım. Tamam. Ya e, şey. Hoş geldin. Oyun oynayalım mı? Yok ben oyun oynadım evde ya. Bize de bir misafir gelmiş. Kim geldi? Kuzenin. Aa, kuzenlerin adını biliyorum. Neyse. Ee, şimdi televizyon seyredelim mi? Tamam seyredelim. Tamam hadi gel. Ben sana göstereyim yolu. Yok ben biliyorum. Kaç kere geldiğim için. Tamam. Orada annemin odası. Baba biz de televizyon seyredebilir miyiz? Ay tabii ki de. Gelin buraya oturun siz seyredin. Baba sen de artımıza gelsen. Yok gelmeyeyim ben. Şurada oturayım. Burası daha rahat. Tamam. Şunu da şuraya koyayım. Ay. Baba istersen arkana bunu koyayım. Hayır kızım al şunu ya. İyi tamam ya. Üf, ne kızıyorsun? Rahat edebilmen için dedim. Şimdi her zaman kankası gelmişti. Bununla mı uğraşacağım ya? Her zaman kankasını çağırıyor bu da. Ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim aynen. Ay burada oturamam ben. Konuşup konuşup duruyorlar. Aman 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 konuşuyor bunlar. Bu arada arkadaşlar böyle ev, evi geziyorum. Demin gezdiğim şu an e, hale gezdim. Mutfak koymuşum mu diye gezdim de mutfak koymamışım. Ben çok özür dilerim, mutfak olmadı yani. Mutfak koyamamışım. Çok çok ama çok özür dilerim. Böyle yapabildim yani. Mutfak koyamadım. E, de fark etmemiştim de. Neyse siz bunları böyle sayın olur mu? Şunu da şuraya koyayım. Neyse. Başlayalım. Başlayalım. Öf. Ay şurada yatacağım be. Ben niye burada yatıyorsam, kendi odama gitmiyorsam. Çocukları sizin orada onun söyledi. <gasps>
Ay yanlışlıkla şey yaptım. Tamam. Ee, makyaj yapalım mı? Tabii ki de yapalım. Benim annem hiç izin vermiyor zaten. Ama gökkuşağı makyaj yapsam yapacağım ben. Tabii ki de yapabilirsin. İstediğin gibi yapabilirsin. Yani benim annem zaten bazen izin veriyor, bazen izin vermiyor. Ama annem izinsiz yapmayalım. Yok zaten o yani izin verir ya. Ay sessiz olalım, duymasın babam. Yoksa bizi mahveder. Ben de pembe süreceğim. Tamam. Peki rengarenk makyaj yapabilir miyiz? Tabii ki de yapabiliriz. Şu allıktan da süreyim. Çok güzel. Tamam. Oldu, çok yakışır oldu. Evet. Şimdi şundan alayım. Ay. Şunu süreceğim. Tamam, istediğine sürebilirsin. Ay şunlardan da bir dakika. Ay kapattım yanlışlıkla. Mor renkleri var orada. Bütün renkler. Ben bunlardan alacağım. Çok güzel oldu. Benim annem beni iyice mahveder. Boş ver, zaten temizleriz. Ben sürmeyeceğim. Peki süreyim. Şunları şuraya, şuraya koyalım. Tamam, kapatalım hadi. Güzel oldu. Aynen çok güzel oldu. Neyse. Makyajımı çıkarsam mı diyorum çünkü yüzüm kurumaya başladı. Aa niye, senin alerjin mi var? Yok alerjim yok da bazen böyle sürdüğüm için ka ka kaşınıyor. Hem de zaten kuzenlerimle de sürmüştüm. Tabii ki de gel çıkartalım. Tamam geliyorum. Ay yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Elimdeydi, elimdeydi arkadaşlar. Ponçikler şimdi tekrar gidiyorum şimdi aynı eve. Yani gerçekten böyle bir şey oluyor ya, çok sinir bozuluyor. Bazen elim çarpıyor oraya. O yüzden söyleyeyim dedim. Evet. Evet. Şimdi başlıyoruz tekrar yani. Devam ediyoruz. Gel bakalım buraya. Tamam geliyorum. Sessiz olalım. Tamam. Kapısını.
Geçti mi? Geçti. Tamam hadi gel. Çocuklar siz burada ne iş arıyorsunuz ya? Ya da gidin odanıza oynayın. Bir geberin işte bir şey alın. Abi baba tamam ya. Gel kanka biz gidelim. Gel gel bir şey. Jacuzziye girelim mi? Tabii ki de en sevdiğim şey. Tamam hadi gel. <laughs> Çok güzel oldu. Aynen. Neyse şimdi buraya gidiyoruz. Ama ilk önce biraz e, banyo yapalım. Ben her zaman öyle giriyorum. Çok eğlenceli oluyor. Tamam. Şöyle ikimiz de girelim banyoya. <laughs> Çok güzel olduk. Aynen. Oley. <laughs> İnşallah aynen kızmaz ya. Aynen kızmaz. İnşallah seninki de kızmaz. Yok ya benimki zaten hiç kızmaz. Ama benimki bazen kızabiliyor. Tamam ya boş ver. Biraz saç yumuşatıcı dökelim mi? Tamam. Boş ver. Bir gel çıkın. Bu kadar yeter. Hı. Neyse girelim. Dirit. Evet bunu da açalım. Biraz köpük gelmiş. Çok rahatlatıcı. Aynen. Öf ya. Beni de uyandırdılar. Ne güzel uyuyordum. Öf. Oturayım bari ya. Bu sesler ne ya? Eğlenme sesi geliyor sanki. Düğün mü yapıyorlar acaba bunlar hep de? Düğün yapıyorlar artık. Kaşlarını başlarını koparırım onlar. Bu haliniz ne kızlar? Baba, baba kızma. Bu galiba senin baban kızmış. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Galiba senin baban böyle yapmamızı kızıyor. Ben gidiyorum. Şuradan gideyim üst katı, zaten aynı katta oturuyoruz. Ya baba ne yaptın ya? Kızı getir götürdü. Ama böyle de yapamazsın. Sen ben izin vermem ka- kadın. Öf. Allah annene de söylerim senin. Anam anam ne giyiniyorum ben de. Bak annene söyleyeceğim senin ya. Anne söylersen, ay, baba söylersen söyle ya. O izin veriyor zaten. Bana ne ya? Bana ne ya? Of. Ne güzel eğleniyorduk. Suyu da kapatıyorum. Bir şey de kapatıyorum. Of, yeter ya. Hadi çabuk geç odanda ders yap. Ya ben yapmıştım ama. Of. Of vah. Kurtulduk.